Video yirmi bir kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle pazardan aldığınız civcivlerin ölmemesi için ilk aldığınız gün e, vereceğiniz suyun şekerli olması gerekiyor. Şekerli su vücut dirençlerini oldukça arttıracaktır ve ölmelerine engel olacaktır. İkinci gün ise sularına bir damla elma, elma sirkesi damlatmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde civcivlerinizi yaşatabilirsiniz. Evet, şimdi de bu da benim sevimli tavşanım. Bu da maydanozla besleniyor. Bunu da öyle attık size. Ve bunun yanında bıldırcınım da var. Tabii birini kediler kaptı ama olsun arkadaşlar. Dediğim gibi hayvanları uzun ömürlü yapmak için özellikle civcivleri ilk günkü sularının şekerli olması çok önemli.
Gel.